Sevgili öğrencilerim, değerli takipçilerim merhaba. Bugün Cağaloğlu yokuşunda bir kitapçı keşfettim. Şöyle göstereyim hemen, İstanbul Valiliğinin çapraz karşısında şöyle nezih güzel bir yer bakın. Ağaçların altında da mis gibi böyle çayınızı içebiliyorsunuz. Bu şekilde hemen çapraz karşıda, dışarıda da zaten görüyorsunuz indirimli kitapları. Yani buraya girdim, artık gerisini tahmin ediyorsunuzdur değil mi arkadaşlar? Buraya girdikten sonra son yarım saattir çıkamıyorum ve kendimi durdurabildiğim kadar durdurdum. Birkaç kitap elbette aldım. Birazdan göstereceğim size ama özellikle bizim alanımızla ilgili şurayı göstermek istiyorum size. Buradan çok sayıda kitap beğendim ama eğer hani bu beğendiğim kitapları alıp gidersem herhalde 500 lirayla anca çıkarım buradan. Tarihi kitaplar bunlar gerçekten. Örneğin bakın mesela Türk siyasi tarihi, bakar mısınız? Şunu muhtemelen bir 1960'lı yılların basımıydı. Şu an elimde telefon olduğu için baskısına bakamıyorum. Ve diğer şöyle gezdireyim sizi. Uluslararası ilişkiler, Türk dış politikası, diplomasi alanında hem eski hem yeni birçok kitap var sevgili arkadaşlar. Birazdan aldığım kitapları da sizlere göstereceğim. Şöyle bakın. Şöyle ince eski tür kitaplar da var elbette. Şuraya dönelim. Şu şekilde bakın. Şöyle yine. Yani kitap fiyatları uygun elbette ama hani beni biliyorsunuz, girdiğim bir kitapçıya en az 5-6 tane kitap alıyorum, çıkmıyorum. O yüzden biraz masraflı oluyor tabii. Bu eski basım, bakın şöyle, bunlara da bayıldım. Atlaslar, coğrafya atlasları, bir taraftan da tarih atlasları var sevgili arkadaşlar. Renkli basım İngilizce ve Fransızcalarında bulabilirsiniz. Hatta şurada Fransızca ve İngilizce bakın eski basım yine hem Türkçe kitap serilerini de göstereyim size. Şöyle. Burası da doğrudan bizim ilgi alanımızla ilgili uluslararası ilişkiler, dış politika. Şimdi peki ben ne aldım? Daha doğrusu almaya çalışıyorum. Onu göstereceğim size. Şöyle. Margaret Thatcher'ı hepiniz biliyorsunuz. Kanalımda da sizden bahsetmiştim. Şu şekilde Nixon'da, Kissinger'da zaten bol bol biliyorsunuz bahsettim. Nixon ve onun efsanevi Dışişleri Bakanı Kissinger. Şu şekilde etiket fiyatlarını da göstereyim isterseniz size de. Bakalım kaç parayla çıkacağız buradan. 130 lira diyor arkadaşlar Nixon kitabına. Thatcher'da 80 liraydı hatırladığım kadarıyla. Modernliğin sonuçları var. Şu şekilde Cesur Yeni Dünya, Aldous Huxley'in. Bu Aldous Huxley'in Ses Sese Karşı İş Bankası yayınlarından çıkmıştı ya, onu size tanıtmıştım. Bunu okumamıştım, bunu da okuruz. Şu zaten efsanedir biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu 40 lira dedi arkadaşımız. Şu, bakar mısınız şuna? Çok nadide, çok güzel bir eser. Basım tarihi bakın 77 gösteriyor. Türkiye tarihi. Bundan bende birkaç tane var ama 77'de belki yani şu an buradaki hocaların bilmiyorum yaşıyorlar mı? Yani çok değerli o yüzden bu kitap. Şöyle bakalım. Etiket fiyatı 25 lira gösteriyor. İyi bence. Bakalım sevgili arkadaşlar. Şöyle genel bir göstereyim size. Belki gelmek isteyen arkadaşlarımız olur. Valiliğin çapraz karşısında. Bir de İngilizce kitaplar bölümü var. Orada da tamamen akademik İngilizce kitaplar var. Az önce Nixon'la Thatcher'ı gösterdim ya, onları oradan aldım. Küçük bir yer orası da. Hemen çıktım oradan çünkü eğer orada da oyalanırsam arkadaşlar yani <laughs> bayağı bir masraflı çıkacağız buradan. TNA'yı hepimiz biliyoruz, biliyorsunuz. 97'de olması lazım tabii. Biliyorsunuz bir trafik kazasında, tartışmalı bir kazada hayatını kaybetmişti. Şöyle burada da yine böyle bakın İngilizce kitaplar var. Çoğu da zaten bunların akademik bilimsel kitaplar arkadaşlar. O yüzden çok çok ilgimi çekti. Bir de size şurada bir şey göstermek istiyorum. Şuna da bayıldım. Bakın Uğur Mumcu'nun şöyle kitapları şu şekilde göstereyim görebilirseniz. Şu şekilde set halinde 250 lira. Daha bitmedi. Bakın burası da var. Yani toplamda şurası şöyle 250 lira. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle elbette hani Uğur Mumcu okumak isteyen, ben bunları elbette hani şeyde okudum. Böyle hani üniversite yıllarında okumuştum hem yüksek lisansta. Çoğu zaman da okuyorum. Başucu kitabı elbette bunlar. Şu şekilde 250 lira dedi arkadaş. Bilmiyorum 200 yapar mı ama tabii ben almayacağım. Bunların çoğu bende var zaten. Hani sizin için şu şekilde göstereyim. Bakın modernleşen Türkiye'nin tarihi. Yani etiket fiyatını birkaç işte 10-15 lirada arkadaş burada indirim yapıyor. Şu şekilde göstereyim sevgili arkadaşlar. Sakın yanlış anlamayın. Ben bunlardan reklam parasıdır falan öyle şey yapmıyorum. Yeter ki kamuoyu yararına, sizlerin yararına olsun. Sevgili arkadaşlar bakın şu iki ciltliymiş. Sonrasında bir cilt oldu biliyorsunuz şu. Size tanıtmıştım bunu kanalımda bu Osmanlı tarihi. Valiliğin hemen arkadaşlar çapraz karşısında. Evet, şimdi ben arkadaşımla pazarlık yapmaya gidiyorum. Aldığım İngilizce ve Türkçe kitapları. Bakalım neler olacak. Görüşmek üzere. Bol okumalı günleriniz olsun arkadaşlar.